Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Tarık'ın doğum günü. Diğer vlogda da dediğim gibi birlikte bir şeyler yapacağız. Atış'ı götüremiyorum çünkü hava gerçekten çok soğuk. Gideceğimiz bölgede biraz bir tık buradan daha soğuk olacaktır. O yüzden bir günlüğüne dinlenmeye, <laughs> kaçamak yapmaya gidiyoruz. Küçük bir çanta aldık, çok bir şey almadık. Yolda sadece bir kahvaltı yapacağız. İşte oradan yani yer de ayırtmadık bu arada. Öyle gideceğiz, bakacağız. Güzel bir yer bulursak eğer Olimpos Çıralı taraflarına falan bakacağız. Öyle eğlenceli bir gün geçireceğiz. Ben de sabah erkenden kalktım, hazırlandım 7'yi 40 geçe falan. Tarık hala <laughs> hazırlanıyor. <laughs> Ben erkenden kalktım. Tarık konuşmasın diye, çünkü beklerken dır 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 sesi hiç kesilmiyor. Ki çıkmak üzere. Evet, Tombikim gece gayet güzel uyumuş anneannesiyle. Dün gece de aynısı oldu arkadaşlar. Uykusunu güzel aldı. O yüzden keyfi yerinde bence. Öğretmeni de gelmeyecek bugün. Annem birazcık ona hareketler yaptırır. Beline sırtını o.
Oley diyormuş.
<laughs> Oley diyormuş adı.
Oley diyormuş. Rahatladım diyormuş.
Aşkım. Sabah güneşi sidikliye miydi anne, şeye miydi? Güzele miydi? Sabah güneşi güzele herhalde. Aynen.
Atası dikli miymiş de güzel.
Sidikli sizsiniz de. Ben akşam da güzelim, sabah da güzelim de.
Evet.
<laughs> Değil mi aşkım?
Herkes kendine baksın diyene bak diye.
Ay aşkım benim, çok güzel uyuyormuşum. Şimdi yola çıktık. Benzin alıyoruz. Hemen yanında böyle kafeterya tarzı bir şey var. Atıştırmalık bir şeyler alacağım. Normalde yolda kahvaltı yapacaktık ama benim karnım hemen acıktı. Uyanır uyanmaz böyle bir 15-20 dakika sonrasında bir şeyler yemem gerekiyor. Yoksa acayip derecede midem kazınıyor. Muhtemelen şuradan güzel bir şeyler bulur bana Tarık. Birkaç parça bir şey yiyeyim, sonra yolda güzel bir kahvaltı yaparız. Bu arada yerde ayırttım. <laughs> Antalya'da böyle bir avantajınız var. Hani gittiğiniz zaman, rezervasyon yapmadan gittiğiniz zaman hani odaları direkt bakıp oradan bir yer bulabiliyorsunuz mutlaka ki kış ayında bulmak kolay, yazın zor ama güzel bir yer buldum. İnternetten bakıp buldum. Rezervasyonumu da yaptırdım. Gidince bakacağız hep birlikte. İnşallah beğeniriz. Evet, böyle bir kahvaltı yerine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ben buraya ilk defa gideceğim. Şöyle köy gibi bir yer. Buradan böyle su akıyor sol taraftan. Şöyle Tarık yavaş yavaş gidiyor. Çok fazla çöp bırakmışlar ya.
Şu yoğurt mu ne o? Kaymak mı?
Kaymak abi.
Evet, buradan ayrılıyoruz. Çok fazla çekim yapamadım. Çünkü su sesi geliyor. Böyle her yerde sular akıyor arkadaşlar. Çok güzel bir yer gerçekten. Kahvaltımızı yaptık, karnımız doydu. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Muhtemelen 2 gibi falan giriş yapacağız ama öncesinde birazcık turlayabiliriz. Birlikte gezeriz. Oh, burada hava o kadar güzel ki mis gibi. Evet, Villa Lucca diye bir yere geldik arkadaşlar. Böyle yemyeşil bir alan. Şöyle şuradan girişi var. Tarık çantamızı almaya gitti. Aşkım, plaka gözüküyor. Beni şikayet etmezsin değil mi? <laughs> Evet, buradan giriyoruz. Şurada bir bahçe görüyorum. Giriş nerede acaba? Burada odaların olduğu yerler var herhalde. Evet, geldik. Böyle küçük bir alanımız var oturmak için.
Aa, Dijitürk var burada ya.
Dijitürk mü var?
Evet, acaba maç yayını var mı ki?
<laughs> Bilmem. Böyle bir gardırop var arkadaşlar. Yatak falan da çok güzel. Oda da çok güzel. Arkadaki duvara bayıldım özellikle. Çok güzel dekore etmişler. Burada da böyle bir ayna var. Çok temiz bir yer. Bir tane de banyo var. Burası zaten bize yeter. Atoş'ta gelseydik birazcık soğuk olabilirdi ama akşamlar özellikle, değil mi?
Çok soğukmuş ama evet.
Çok soğuk.
Bir şey mi takmak lazım ki acaba?
Eşyaları aldıktan sonra şöyle göstereyim dedim size. Şurayı çok beğendim, oturma alanını. Burada da bir kettle var. Kahve ve çay koymuşlar. Su da var. Şurası da mini bar.
Vallahi maç yayını var ya.
<laughs> Dijitürk var. <laughs> Akşam maç olacak galiba da. Mini bar da böyle. Birer tane böyle içecek koymuşlar. Şöyle. Yani yiyecek hiçbir şey yok. Ay, şu portakalların güzelliği. Bayıldım. Dağ orman manzaralı burası böyle. Tarık'cığım da geliyor. Odamız burası. Ay Tarık, burada yaşanır biliyor musun? Manzaraya bak. Nasıl oksijen, mis gibi. Barlar falan da çok güzel. Mini mini, çok tatlı. Restoran tadilattaymış, acaba nerede? Şimdi böyle pansiyondan çıkıyoruz. Yol boyu yürüyeceğiz. Denize doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Orada restoranlar varmış.
Burada evler de var bu arada. Sadece pansiyonlar yok. Ama yemyeşil her taraf. Burası da başka bir bungalov ev. Genelde burada ağaç evler oluyor. Bungalov evler oluyor. Evet, yol boyu yürüdük ve hemen sahile çıktık. Şu manzaraya, görüntüye bakar mısınız? Şimdi restoran bakıyoruz akşam gitmek için. Güzel bir yer, açık bir yerde var mı bilmiyoruz. Akşam 9'a kadar mutfak açıkmış galiba, 9-9.30'a kadar. O yüzden biraz erken gitmemiz lazım.
Evet. Maç da var.
Aşkım beğendin mi?
Güzel.
Değil mi? Değişiklik oldu, hava alıyoruz.
Burada hiçbir çiftlik olan balık yok.
Getiriyorlar değil mi burada?
Nasıl?
Burada yakalayıp yakalayıp getiriyorlar herhalde.
Şu Finike'de liman var. Orada 40-50 tane tekne var. Bu şeyde var. Bu Akkemer'in hemen limanda var. Öyle 2-3 tekneci var. Mesela
Şu an yemeğimiz yok. Bu da benim gibi hamiş. Kader arkadaşım. Gel. <laughs> Gel sevelim.
Kocası geliyor arkadan.
Nerede kocası?
Arkadan geliyor.
Belli bu koca oldu Tarık.
Değil mi?
<laughs> Tipten anlaşılıyor koca oldu. Karıma yanaşmayın der gibi geldi. Sinirli.
Bak burada bir tane var. O ona yapıyor.
Tarık.
Çok güzel hayvanlar bu kediler yani.
Merhaba.
Pis pis pis. Bir şey yok ki. Soda içiyorsun.
Kahve içiyoruz. Kahve içmek ister misiniz?
Akşam gel. Akşam gel akşam.
Akşam gel verelim, olur mu? Senin gözlerin ne kadar güzel.
Bir şey yok ki. Bir şey yemiyoruz ki. Ne vereyim ben sana?
Şimdi dışarıdan geldik. Böyle atıştırmalıkları aldım arkadaşlar. Meyve aldım. 2 tane armut, 2 tane muz. Şöyle tuzlu kraker falan da aldım. Midem bulanırsa yerim diye. Yatağın hemen yanından da şuradan bahçeyi görüyor. Bakın. Çok güzel manzarası falan. Evet.
Aslında var böyle bir Şey koyacaklar biliyor musun?
Ne?
Aralıklarla variller ateş yakacak işte.
Ha, evet. Çok güzel olur. Böyle çok tatlı bir kahveciye geldik. Kahve içeceğiz önce. Ben de buradayım. Birazcık soğuk, o yüzden kalın bir mont aldım yanıma. Tatlı da yiyeceğiz şimdi. Akşam restoranta yemek yemeye gideceğiz koca şimdi. Evet, ben böyle hazırlandım. Şöyle bunları giyindim. Kışlık bir şeyler giydim. Üzerime tekrardan mont alacağım. Çünkü hava gerçekten çok soğuk. Gideceğimiz yerde şömine var bu arada. Bu takımı daha önce size göstermiştim göbek çıktıktan sonra. Hani daha rahat bir şekilde giyebilirim diye hamilelik alışverişinde almıştım. Bunu zaten biliyorsunuz. Şapkayı falan da hepsini bu arada hamilelik alışverişinde almıştım. Şu an ışık olmasa bile şöyle göstermek istedim size de. Şimdi çıkıyoruz. O kadar güzel gözüküyor ki aşkım. En sevdiğim. Sıcak lavaşın arasına Tarık tereyağı koyuyor. Bana mı yapıyorsun aşkım?
Tereyağı ama çok soğuk olduğu için erimiyor.
Erimedi mi?
Tereyağın, ekmek parçalarına tereyağı sürülmedi aşkım.
Olsun, koy öylece. Bir şey olmaz. Önce gebeşler. Çok tatlı bir kedi geldi. Bakın karnımda yatıyor. Bebeği hissetti muhtemelen. Uyudu kaldı. Kuzum, kıyamam. Ne oldu bir de geriliyorsun? Ne yapıyor kardeş içeride? Ay canım benim. Oy oy kuzum. Bebiş hissetti. Oturduğumuz yerde acayip derecede güneş var. O yüzden bu tarafa geldim. Şurada kahvaltımız var. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltılar burada. Çayımız da geldi.
Evet, artık ayrılıyoruz arkadaşlar. Birinci günün sonuna geldik. Evimize doğru gideceğiz. Sabah erkenden kalktık. Saat 9-9.30 gibi falan kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Bir şeyler atıştırdık yani. Şimdi Tarık da ödemeyi yapmaya gitti. Oh, çok soğuk ya. Aşırı soğuk. İyi ki de kalın montumu getirmişim. Ona rağmen dondum. Zaten seslerden de anlayabilirsiniz. Baya baya soğuk. Şimdi böyle bir yere geldik. Oradaki kahvaltı bizi idare etmedi arkadaşlar. Böyle burada kahvaltı yapıyoruz. Yanımızda hemen soba var. Hava çok soğuk dışarıda. Ben de nar suyu söyledim. Şimdi kahvaltı yapıp kalkacağız.
Söylemem.
Neden?
Söylemeyeceğim.
Peynir yemişsindir.
Antalya'ya girdik.
Evet, peyniri yerim.
Jüpiter'i de aldık.
Yumurta,
Bir misafirimiz var.
Yumurtalı yerim.
Onu da eve babasına
ekmek,
Evet.
bırakacağız.
zeytin.
Zeytin yemedim.
Neden?
Yemedim.
Evet, evimize geldik. Minnoşumuza kavuştuk. Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun minnoş? Minnoş otoş. Minnoş oğlum benim. Şimdi ortalığı toparlıyoruz. Kanepenin altından çıkarılacakları çıkartıyoruz. Çünkü alacağımız bazasız arkadaşlar. Bunlar gidecek. Yarın koltuklar gelecek. O yüzden annem gitmeden ortalığı toparladık. Arkadaşlar bayağı bir yorgun düşüyorum sürekli. Beni böyle bulabilirsiniz <laughs> artık. Gerçekten hamilelik çok yorgunluk yapıyor bende. Bebek ağırlaştıkça ben de ağırlaşıyorum. O yüzden sürekli uykum geliyor, uyuyasım geliyor. Oğluşum da orada. Atoş. Tontik. Vermeyeceğim anneciğim onu kardeşine. Atoş'un mu olsun o? Atoş rahat. D vitamini alıyor, takviye. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Cildimde bayağı bir düzelme var. Muhtemelen 4. seanstan sonra daha da güzelleşecek diye düşünüyorum. Bu cilt bakımı gerçekten iyi geldi. Ama tabii böyle bir 2-3 ay geçmesi lazım ya. Tamamen hani iyi geldi mi gelmedi mi onu anlayabilmek için. Bir süpürge açtı annem. Şimdi siliyor buraları. Kısır yapacağız. Börek yapmış annem. Çorba yapmış.
Ay çok komikti.
Patatesli börek yapmış annem. Geçen gün yufka almıştım. Patatesli börek yapayım diye. Annem de onu yapmış. Böyle çorba yapmış yanına bir de. Belki çorba da içebilirim kısırdan önce. Vitamin olsun bebişimize. Geçen videoda şey demişsiniz işte Berrak sen niye öyle davranıyorsun falan demişsiniz ama Berrak benim küçük kız kardeşim gibi. Yani küçük kız kardeşimden hiçbir farkı yok. Yani ata neyse inanın bizim için de o, hani bütün aile için de o. Aksine hani o anne ben Berraksu'ya kötü mü davranıyorum?
Hı? Kim diyor onu?
Öyle demişler. Dün hani yumurta çiğ dedim ya. Bizde bir espridir arkadaşlar. Mesela ben annemi abimi Hayır hayır şu değil. Mesela hani munzurluk olsun diye ben abim bana bunu yaptı anne falan derim ya.
Biz genelde öyleyiz.
O da beni şikayet eder. Ben de
Berrak Su'yla benim normal konuşmamı görseler kavga ediyorlar zannederler.
ya evet ya aile arasında olabilir.
Yani konuşma tarzımız bu bizim.
Hayır mesela ben hani geliyorum diyorum abim bana bunu yaptı falan filan.
Espri.
Berraksu bunu yaptı falan filan diyorum ya. Onunla hani Berraksu'nun zoruna gidebilir. Senin zoruna gitti mi dün benim öyle demem?
Ne dedim?
<laughs> Çocuk biraz.
Kız hatırlamıyor bile.
<laughs> Gel gel. Hani dün yumurta yapmıştım ya. Bu çiğ anne çiğ yumurta.
Hı.
<laughs> Ha, sen öyle söyledin midemi bulandırdı falan diye şikayet eder gibi konuştum ya.
Yok yani alınca.
<laughs> Herkes demiş ki Berraksu'nun zoruna gider geceler otur.
Yok canım, olur mu hiç öyle şey?
Yok canım öyle bir şey.
Dibe demiş ki geceleri çocuk oturur ağlıyordur sen böyle. <laughs>
Ağlasa ben görürüm çünkü benim yanımda yatıyor.
Ha içten içe ağlar siz onu anlamazsınız falan demişler.
Yok, içten içe ağlasa ben onu da görürüm. Ben halasıyım, çok yakınım.
Yani anneler her şeyi görür. Ya o onun annesi gibi artık yani.
Değil mi Berraksu?
Tabii. <laughs>
Yalandan bir şey yapmış olsa hemen anlarım.
Zaten Berraksu direkt ağlar arkadaşlar. Bir şey zoruna gidiyor.
İçten ağlamasına gerek yok.
Hayır direkt ağlar.
Direkt ağlıyor gözlerini.
Direkt ağlar. Yani bir şey söyleyelim mesela okulla alakalı bir şey yanlış yapıyordur mesela. Otururuz karşımıza konuşuruz. Güzelce anlatırım. Bak burada bunu hemen gözleri dolmaya başlar. Yani aslında onun iyiliği için söylüyorum. Kırmadan söyleriz mesela. Hani Berrak neden derslerinde çalışmıyorsun? Niye böyle yapmıyorsun diye. Ha bunu da demesek zaten çocuğa.
Yok, farkındayım ben sizin benim iyiliğimiz için söylediğiniz de.
Hayır, bunu da çocuğa demesek bu sefer neden ilgilenmiyorsunuz diyeceksiniz. Yani biz onun her şeyine koşturmaya çalışıyoruz.
Berraksuyum, bam teliyim ben.
Ne?
Hayır, Berraksu mu şanslı, ben mi daha şanslıyım?
Bam teli. Berraksu senden daha çok şanslı.
Çok çok şanslı. İnanın ya benim dönemimden şu anda Berraksu çok çok şanslı. Yani şu anki imkanlarla o zamanki imkanlar çünkü bir değildi. Şimdi istediği alınıyor.
O dönemlerde benim çok...
Yani özel dersini alıyor. Şu anda matematikten mesela özel ders alıyor. 100 aldı maşallah yani.
Bir yerde eksik kaldığı zaman hani biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ha, maddi manevi anlamda hani biz böyle aramızda şaka yaparız, espri yaparız. Hani bunlar takılacak şeyler değil. Biz zaten takmıyoruz. Her ailenin bir yapısı vardır. Yani anlaşma şekli vardır. Zaten o onu kaldıramasa ben neden ona öyle davranayım yani? Öyle bir şey olabilir mi? Nasıl bu aklınıza gelebiliyor gerçekten anlamıyorum ama gerçi şu da düşünebilir. Yani her ailenin yapısı farklıdır. Hani şimdi belki ben bunu gerçek öz bir kardeşime yapsam böyle anlamayabilirsiniz ama belki berrak su olduğu için böyle düşünebilirsiniz ama o da benim küçük kız kardeşimden farkı yok yani. O da hani yanlış anlasa direkt ağlar zaten, emin olun gözleri dolu dolu olur yani.
Yok yok.
Şimdi şu ekran karşısında bile birkaç bir şey söylüyor, o zaman da ağlıyor bu.
Tabii canım, ben şimdi ağlatmak istedim. <laughs>
Ya mutlu olduğu zaman da ağlıyor, mutsuz olduğu zaman zaten ağlıyor. Direkt yansıtıyor gözleriyle, buharlaşır.
Evet, yansıtıyor.
Şu anda bile buharlaştı bakın.
Evet, duygusallaştı.
Şahidim şu anda bak.
Şahidim.
<laughs> Şahit olun dermişim.
Yani öyle bir durum yok arkadaşlar. Biz şaka da yaparız, espri de yaparız.
Kızar da ağladı bak.
Ya ne alakası var?
Ya mutlu olduğu zaman bile ağlıyor.
<laughs> Annem de gaza getirmeye çalışıyor. Çocuk ağlasın da Ceylan'ın hiç gelsin diye.
Bak bak kızardı bak.
Hayır, ben ne alakası, ağladın mı?
Allah'ım ya, hayır ya.
Ağlamadı, ağlamadı. Ağladın mı?
Balım.
Hayır. Niye alacağım?
Yok, çocuk ağlamıyor arkadaşlar. O yüzden şey yapmayın çocuğa.
Cennet bahçesini gördünüz mü, cennet kuşunu?
Yani öyle davranıyorsun falan filan demeyin.
Yerim seni ben.
O bizim aramızda, aile arasında espri.
Cennetim.
Abim de onu öyle yapıyor. Bu abime daha da beter. Siz bu beni böyle görüyorsunuz. O bu abimle bunun arasında görseniz yapma abi. <laughs> Onların arası daha fena. Bu abimle başa çıkmaya çalışıyor. Değil mi? Hele ben abimle siz beni görseniz. O küçükken var ya, kediyle köpek gibiydik biz. Hiç anlaşamazdık.
Bütün abiler, kardeşler öyle aslında.
Öyle ama bu bir kere ne yaptı biliyor musunuz? Bizim eskiden su basmanı gibi bir yer vardı. Arkada da böyle çam ağaçları vardı. Bana sinirlendi. Ayağıyla tekmeyi bir koydu. <laughs> Yere doğru beni bir attı. Hiç çocuğun kafası taşa mı gelir, nereye gelir?
Keserle camları kırdığını ne dersin?
Keserle camlarımı kırmasını mı dersiniz?
Küçüktü ama.
Ama beni çok dövüyordu küçükken. Bir kere oklavayı aldı, mutfaktan geldi kafama kafama. <laughs> Bunların hiçbirini ben unutmuyorum. Çok mesela güç.
Unutmuyorum.
Tabii unutur muyum ben?
Güzel güzel anılar onlar. Unutulur mu?
Güzel anılar olur mu? <laughs> Çocuk resmen bana dayak atıyor.
Şu anda gülerek anlat.
Eskiden ben de abimi dövüyordum. Abim beni dövmüyordu. Gidiyordum anneme şikayet ediyordum. Ama ilk ben başlatıyordum kavgayı.
Bak işte muzurluk. Kardeşler arasında böyle şeyler olur.
Tabii güzel şeyler, güzel şeyler.
Evet, annem kısır yapmış arkadaşlar. Böyle marul da yanına doğramış. Şöyle bir tepsimiz var. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz.
Çayımız da oluyor. Bu arada kettle'ım bozuldu. O yüzden çaydanlığa geçtik. Börek de burada arkadaşlar. Tepsi böreği yapmış annem. Onu akşama doğru yeriz ama bence.
Onu çıkarma.
Onu çıkartmayayım.
Çıkarma. Çıkarma.
Yiyeceğim mi börekten? Bakın Atoş'um da burada. Tombikim de burada. Annem ben seni yiyebilir miyim? Oh. Seni yiyebilir miyim? Hı? Tombik Atoş.
Anneannesi yedi. Anneannesi yedi bugün.
Hı, biraz tıkalı ama nedense. Evet, şimdi biz Berrak suyla çıktık. Tarık'a hediye almaya gidiyoruz. Tarık bizi markete gidiyor zannediyor ama taksiyle gidip geleceğiz hemen. Berraksu'nun montu inceydi, biraz daha kalın bir mont verdim. İnşallah üşümez. Atkı da alsaydın keşke, Berraksu'nun açık. Bunlar yanıyor sıcaktan, ben anlamıyorum.
Ya yandığımdan değil, az önce çıktım o kadar soğuk gelmedi o.
Emin misin?
Hı hı.
Ben hamileyim arkadaşlar. Ben üşüyebilirim her an. Kanım çekiliyor çünkü. Oo, çok soğuk, buz gibi. Taksi çağırdık, onu bekliyoruz. Yakınlarda bir alışveriş merkezine gideceğiz. Yalnız kapımızın önünde araba var. Ben hala taksiyle bir yerlere gidip geliyorum. Neyse, hafta içi ders alacağım. Şimdi bizim araba otomatik olduğu için ben manuelde öğrendim ya. Aslında otomatik daha kolay biliyorum ama bizim araba birazcık büyük. O yüzden öğretmenden eğitim alıp öyle araba kullanmak istedim. Ve Tarık kaskosunu birazcık geciktirmiş. Kaskosu olduktan sonra ancak hani arabayı kullanabileceğim. Ne olur ne olmaz diye. Acemiyim sonuçta. Acemi şoförüm şu anda. Manuel olsa şu an basıp giderim aslında. Park etmede falan da hiçbir sıkıntı yaşamıyorum artık. Ama işte otomatiği hiç sürmediğim için bizim arabayı da hiç sürmedim. O yüzden bir iki ders hocadan ders alacağım bakalım. Evet, alışverişimizi yaptık. Tarık'a şimdi hediyelerini aldık. Hızlıca aldık. 15-20 dakika sürdü herhalde, değil mi? 15-20 dakika sürdü. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Koştur koştur.
Eller, eller, eller.
Hadi gel.
Eller, eller, eller. Eller, eller, eller. Eller. Boncuk, boncuk.
Anne, şu masaya geçelim mi? Sen geç.
Başlatayım mı?
Başlat başlat. Hoppala. O sandalyeyi oraya al anne. Sandalye şunu.
Alayım mı?
Hı? Hadi Atoş gelsin. Bir çakmak.
Buldum çakma.
Tarık. Tarık.
Ne ya bu?
Herhalde.
Evet, sana süslendi.
Babacı.
Babasını herhalde süslü püslü karşılayacak benim oğlum.
Ceketler meketler giymiş. Ceketler falan da giymiş.
Evet. Her zaman yakışıklı, her zaman tarz.
<clears throat> Gel bakalım.
Al kucağına.
Ah. Oh, gel bakalım.
Gel bakalım, yakışıklı olmuş bu ya. Çok yakışıklı olmuş bu ya.
Ay ay Allah Allah Allah.
Hem de kocaman abi oldu benim oğlum.
Ateş.
Hem de kocaman abi oldu.
Allah.
Hadi üfle oğlum sen de baba. Aa, bıçak getir. Ha, sendeymiş.
Ben dur şey yapayım da fotoğraftan çekeyim. Tarık buraya bak.
Ata.
Biraz daha kafasını dik tut Ateş'in. Allah çok tatlı çıkıyor Ateş. Çok tatlı.
Gözlerini aç gözlerini. Gözlerini bir aç gözlerini.
Oğlum bir gözünü aç ya. Burnunu şey yapın şunun.
Uykucu uykucu.
<laughs>
Hı?
Yok.
Hadi üfleyelim.
İnatçı ya.
Geç annesi.
Hadi üfleyelim.
Hadi üf yap oğlum, üfle. Ağzından. Yiyecek tabii, çocuğuma vermiyorsunuz çikolata mukulata.
Evet.
Çikolata mukulata vermiyorsunuz çocuğuma.
Alkış babacığa, alkış.
Haydi bakalım. Çok güzel bir pastaymış. Hadi ye. Ye.
Ha, emciğimi verin de emcikle birazcık bakayım tadına kızlaydı.
Bak istiyor abi çocuk yani. Bakmak istiyor böyle işte.
Güzel mi anneciğim?
Nerede emziği?
Oo, görüyor musun bak?
Yıka da ver babası.
Bak biraz sür. Yiyecek yani onu.
Evet. Nam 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 yap oğlum. Nam nam nam.
Nam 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 yap.
Nam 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 yap çocuğum.
Babamın pastası da çok güzelmiş arkadaşlarım de.
Hani vermemişsiniz ki çok az.
Bitti.
Verdim dişine falan sürdüm. <laughs> Babası. Ha? Aman aman çikolatalı yermiş benim oğlum pastayı.
Atam aldı.
Ata ve kardeşi aldı sana.
Allah Allah.
Beğendin mi?
Güzel.
Su geçirmez, 4 mevsim kullanılabilirmiş. Bütün maaşını yatır.
Güle güle.
<laughs>
Ne yaptın?
Ata bütün maaşını yatırdı. <laughs> İş adamı olduğu için çocuğum. <laughs>
Ay. İyi bakalım hadi.
Azıcık çikolata.
Tamam, tıkandı.
Tıkandı. Senin mi o?
Yok.
Yok, Zeynep'in herhalde. Biz Zeynep'le poloya gitmişiz.
Evet.
Evet, ikiniz de polo yapmışsınız.
Aa.
Tamam.
Sen de eşofman mı aldın yoksa?
Ben takım aldım, pijama. <laughs>
Beğendin mi?
Bunun aynısından bir tane daha vardı bende ya. Ama giyemiyorum onu yani şey kötü oldu.
Farklı. Bak ben annenin adını aldım. Eşofmanı yok dedim annem de.
Güzel olmuş evet.
Beğendin mi?
Aynen.
Hastanede falan giyersin diye.
Aynen.
Seni hastaneye mi yatıracaktır?
Eşofmanı yoktu.
Ameliyat olacağım ya onun.
<laughs> Biliyorum.
Al çocuğum, bir hastane pijaması da ben.
Evet. <laughs> İki tane var ama.
O benim oğlumun.
Ha.
Oğlumun o.
Aa.
Oğlumu almadan olmaz. O oğlumun.
O zaman önce onu açalım.
Onu almadan olmaz.
Atışım gel. Arkadaşlar de babaannem bana hediye almıştı.
Evet. Her gün onun doğum günü ya. Ondan.
<laughs> Atanın doğum gününe gerek yok ki.
Ay çok güzel bir şeyler almış bana de.
Her gün onun doğum günü.
Wow, atla hem de. Çok güzel.
Evet. <laughs> Babasıyla beraber birlikte giysin diye.
Ay çok güzel. Çok güzelmiş anne.
Hı.
Kesene bereket.
Şimdi
Ay hem de penye. Çok güzel. Kumaşı da çok güzelmiş.
ince ev sıcak ya, öyle kalın bir şey
Ay çok
Tam attım.
alma.
beğendim de.
Ha?
Gelir sana.
Gelir.
Olur olur.
Valla bunlara ihtiyacım vardı ya, iyi olmuş.
Güle güle giy.
Güle güle. O da gelir.
Kötü olur.
Ya çıkınca daha rahat giyersin. <laughs> Hastaneden.
Bir ay sonra.
Hı.
Bunların hiçbiri olmayacak bana bir ay sonra.
Hı? Niye?
Bir ay sonra hiçbiri olmayacak bana bunların.
Daha küçükleri var.
Yok, eşofman onu giyersin bol bol.
Niye o ipini çekersin?
Ben bile giyerim.
Sen niye giyiyorsun?
<laughs>
Hayır, onu demek istemedim yani büyük olduğu için.
Hediyelerine sahip çıkan oldu.
Hı.
Ama en güzeli de oğluşumunki.
Evet.
Evet, Atanınki çok
Vallahi.
Zaten
güzelmiş.
Yakından göster.
bana
Rengi çok güzelmiş.
Vallahi en güzeli o.
aldığı her şeyi kendi giyiyor zaten.
Çok tatlı rengi.
Ha.
<laughs> Teşekkür ediyorum
<laughs>
Sen kilo alıyor.
herkese. Sağ ol. Gel bebeğim.
Bu da böyle.
O da çok güzelmiş.
Sağ olasın. <laughs>
Çok güzel.
Güle güle giysin.
Uy ağzında kaldı ya çikolatalar çocuğun.
Daha vermedik çikolata.
Uyudu.
Uyudu daha verme anne bırak ya.
Uyudu uyudu anne, şey yapma.
Baygın o.
Evet, doğum günü bitti. Atoşcuğum da uyuyor. Biz de uyuyacağız. Burada da veda etmek istedik size. Atoşcuğum, nasıl özledik bugün de oğluşumuzu. Yerim bebeğim. Kapatalım. Kapatalım. Bay bay.